Yani şıklık seyircinin asaletinden doğuyor. Onlara güzel görünmek, onlarla birlikte onlara hoş olmak, hoş görünmek bir sanatçının görevi olsa gerek diye düşünüyorum. Normal yaşantında her türlü giyinebilirsin ama onların huzurunda temiz olmak mecburiyetindesin.
Peki İbrahim Bey, bugün Sibel Hanım konuğunuz. Sürprizleriniz var mı? Neler soracaksınız? Neler var?
Sibel Hanım'la bizi insanlar olağanüstü yakıştırıyor ve olağanüstü böyle bir ikimiz bir araya geldiğimiz zaman bir bomba patlar gibi oluyor. Zaten seyirciden de gördünüz. Oradaydınız, çektiniz. İçeride 2000'in üstünde insan var. O kadar da dışarıda var. Sibel Hanım'ın kendine göre bir özgü hayran kitlesi ve taraftarı var. Alo. Aa, CD'sini istemişsin herhalde. Hep konuştuğum bir şey vardır. Hep söylediğim bir şey vardır.
Batırmayayım seni. Muhteşem görünüyorsun.
Üç tane ses dinlerim. Üç tane sesin başında gelen odur, onu söyleyeyim.
Aman yarabbim.
O sesler biraz ikiye düştü.
<laughs>
İkiye düştü. Zorla kendi gellerini ikiye düşürüyorlar. İkiye düştü. Zaten onu anlatmaya gerek yok. Onun Allah'tan doğarken şarkıcı doğmuş diyebilirim yani. Yemin ederim.
Ay canım benim.
Yemin ederim. Ciddi söylüyorum.
Senin gibi. Senin gibi. Ne mutlu bana.
Yani ama yani oraya gelene kadar bir yol kat etti. Kendi kendini ister istemez bazı şeyler vardı hani duvar balçıkla sıvanmaz derler ya. O şarkıcı olacaktı ve oldu. Ve iyi bir şarkıcı oldu.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
İyi bir yorumcu oldu gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Hadi iyi sahneler.